Herkese merhaba Car for Sale sevenler. Bugün serimizin yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Birkaç tane araba alıp sattık. Şu anda temizinden 400 bin lira paramız var. 400.
Güzel para kanka.
Biz nereye gidelim? Açık artık. Mahalleyi bir gezelim. Bu ne kardeşim? Almam. Bu ne? Almam. Bunu zaten alırsam ayıp olur. Aha! İşte kardeşim benim arabam. Mustarak'ın bayisiyiz. Bayisi kardeşim. 35 bin hemen pazarlık 28 bine hayırlı ve uğurlu olsun. Mustarak bayisi gibi olduk. İlla bir mustarak alıp satacağız. Yoksa var mı bir masrafı? Tamam.
Ama oha ya!
İşte ben böyle şey sevmiyorum ya. Dolandırılıyorum ya. Of Mustafa Usta bir müdahale et ya. Dolandırıyorlar beni ya.
Sus oğlum bir lan.
Dayıcım müşterimizle ilgilendi değil mi? Çayını kahvesini falan hiç şey yapma. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Nasıl ama? 55 olur ama sana olur. 4 diyor. Sinirlendirme bak. Bana bak. 51 lira. Hop hayırlı olsun. 51 lira. 20 bin liraya yakın doğrudan kar ettik. Görüyorsun değil mi dayıcım? Yapıyoruz bu işi. Ben şimdi açık arttırmaya gidiyorum. Buralar sana emanet. Hadi bakalım.
Yatalım, 3 gün dinlenelim yani Allah aşkına yani.
Artık bugün de açık arttırmadan bir şey çıkarsa, çıkmazsa bir daha da açık arttırmaya falan gelmeyecek. Açık söyleyeyim bak. Açık arttırma dediğin şu lüks araba olması lazım. Ya ben ne yapayım, saçma sapan arabalar geliyor. Evet bakalım teşkilatlar var mı yine? Aa, Mitçi dayım gelmiş.
Aslanın adamı mısın?
İlk aracımız geliyor. Yallah BMW geldi. BMW Z3A 97 model. Ayıp olmasın diye vereyim. Bende kalacak bak, ayıp olmasın diye veriyoruz böyle de. Allah heyecan oluyor ya. Ya şu abla da kaldı büyük ihtimal. Aa, Doğan.
Oğlum ne deli deli hareketler yapıyorsun.
Doğan, Tofaş, Şahin. Şahin ver, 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 ver. Bende, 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 bende. İşte bu bende, bende kaldı bende. Allah işte geldi be. Lan 38 ne ya? BMW N3. Neyse alalım arkadaşlar, BMW de kötü değil ya. 45'e kadar çıkarız biz buna. Fazla verme. Yok abi delirmeyin ya. 50 bin lira verilir mi? Doğanımı verin, Doğanımı, Doğanımı verin, Doğanımı. Ya araba bu ya, araba bu ya. Hepsi yalan, tek gerçek bu ya. Oh, oh!
Bu ne var lan bu? Dur lan bak.
Sen ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun lan? Gel aç camı, aç aç. Dayıcım şuna bir bak ya. Of bak. Hatasızmış araba, görüyor musun? Gelirken vurdular işte ya. Ya gerçekten bu insanlar kafayı yemiş ya. Ya ben yola çıkıyorum. Yola çık... Durursa göz bebeği. Dayıcım dikkatli sil olur mu? Fırça mırça sürme hadi bakalım. Sonraki güne uyandık. Haydi bakalım. Artık bugün araba pazarı. Direkt araba pazarına gidip. İyi bir araba ya hadi ya. Çamurlukta hasar var. Önce bir bakalım. Teyzeciğim sen niye tarlalısı yanmış gibi?
Moralim bozuktur, bana dokunma.
167 bin. Anasını satayım. Keşke daha az verseydim ya. Of ya. Hep her seferinde şu olay olduğunda dolandırıldığım gibi hissediyorum. Ya 15 bin liralık araba da almayalım arkadaşlar. O kadar da değil ya. Gene şu Vosvos'u alayım ya. Kaç diyorsun? Pazarlık yap Vosvos'la. 20 vereyim. 21,5 vereyim. Pazarlık yapmak istemiyorsan kendin bilirsin. Sanki bana ne satıyor. 28 vereyim. Çok verdim. Anladım. Çok verdiğimi anladım. Tamir bir de niye doluysa ya kardeşim. Bugün araba pazarı günü ya. Bak onlara dedim ki boş olun mutlaka. Araba varken şu mahalleyi ben bir gezeyim ya. Bu ne dayı böyle? Çok değişik bir tarz. Senin ayakların niye bu arada kaldırımın içinde?
Ne var lan Geblo?
Teşekkür ederim dayıcım. Sağ ol. Yine aşiret düğünü vardı galiba.
Mahalleye gezeyim de arkadaşlar varsa böyle alınacak bir yer. Merhaba abla. 50 bin. 41,5 vereyim. Fazla verme. Hoppa. Bunu da aldık. Ben tamir boştu. Ne yapacağım ben şimdi? Ha doluymuş, tamam sen git. Nereye çarptık bu araba ya? Devam et, devam et. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Bu yollardan da gidemeyeceksek. Arkadaşlar bu eyalette Tofaşlara gerçekten kadınların müthiş bir ilgisi var ya. 4000. Sen ne veriyorsun ablacığım? Dur. Aynı fiyata, Allah kahretsin. Ucuza gitti. Var mı dayı bunun bir sıkıntısı ya? Araba hurda çıktı, Allah kahretsin ya. Toyota. Bu kadar arkadaşlar. Bence birazcık net olmalıyız bazı şeylerde. 50 bin yazalım da 45'e falan bırakırız. Bunu da getirelim. Bu da iyi araba ha. Dayıcım, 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 dayıcım.
Arabayı görmüyor musun ama?
Araba pazarında başka öyle beğendiğim bir araba var mıydı? Herhalde yok. Bugün araba pazarına gitmeme pek de gerek yok herhalde. Para gelsin para. 38 vereyim diyor. Olmaz. 45. Ne daha oynama yapacağım? Yürü lan buradan.
Bizim töremize göre senin ölüm hakkın gelmiş oğlum.
Merhabalar, merhaba abi, hoş geldin. Nasılsın, iyisin abi? Aynen abi, 50 bin liralık bir isteğimiz var. 47.900 tabii ki de abicim. Hemen teşekkür ediyorum, teşekkür ederim. Arkadaşlar ona bulaşılmaz, o deli. Çünkü deli demeyelim, deli değildi. Hah geldi, bizim piyasacı teyze geldi. Ne anlatıyorsun teyze 200 bin liraya? Sen beni teyze bak, sen beni çok öldürüyorsun ha. 125 değil, 250'ye bırakırım sana. Vallahi sen çok bende şey pazarlığı yapıyorsun ha. 206 diyor. 245. Teyze çok öldürüyor ya bizim şey. Teyze nereye gidiyorsun? İçeri. Arkadaşlar bunu Mitçi dayı satıyordu, hatırladınız mı? Bak teyzeye bırakmış. Biliyordum ben onun zaten bir işler peşinde olduğunu. Bak bu dayı da havada duruyor. Tamam ben gidiyorum ya. Yok araba yok. Vazgeçtim. Bak yine geldi. Abi merhaba, hoş geldin abiciğim, hoş geldin, hoş geldin. Büyük ihtimal Milli İstihbarat'ın bütün araçlarını sen benden herhalde karşılayacaksın.
Bıdı bıdı yapma kral. Kalıbının adamı ol, işini yap.
66. Artık sabrın sonra. Tamam abicim bak sen haklısın. Haksızsın demiyorum ama hani biz de kar edek biraz. Arkadaşlar sinirlenmeyin. Adam mitçi mitçi. Allah Allah ya. Gözünüzü seveyim, yapmayın ya. Artık birazdan yavaş yavaş hava kapanacak. Bir yatalım. Konteynerimize geldik. Evet. Şu Porsche'u da bir satarsak artık bir iyi bir paraya ödenmemiş faturalar mı var diyor. Hadi bakalım ödeyelim. Gelsin bakalım. Web sayfası, faturalar. Ne kadar hocam fatura?
Dayı bu ne amına koyayım ya?
21 bin lira ya. Ya abi dışarıda 7 bin liraya 8 bin liraya araba veriyorlar. Siz 20 bin lira fatura diyor. Neyin faturası ya bu 20 bin lira? Ben mahalleye gidiyorum. Araba bakacağım mahallede. Aha ben benim arabamı gördüm sanki uzaktan. Yanlış görmediysem eğer hadi be yanlış gördüm. Mustarak sandım bir an ama bu araba da güzel duruyor. Kaç istiyorsun buna? 9000 diyor ya. Allah karşıdakini gördünüz değil mi? Hayırlı olsun yeni arabam. Koda Okta. %45 hasarlı. Teyzeciğim senden aldım ben bunu görünce dayanamam. 1500. 15 bin lira değil ya. 1650. 1750'den 1 lira aşağı vermem. Veriyorsan ver, vermiyorsan işim gücüm var. 100 lira için şurada yaptık. Bak kaçtı görüyor musun? Buna olmaz dedik. Şu ilerideki araçlara da bir bakalım. Mustarak, mustarak, mustarak kardeşim. Mustarak işte. İşte geldi. Bayisi geldi, bayisi. Benden daha iyi anlayan mustaraktan yoktu. Biraz fiyatı öldüreceğim arkadaşlar. Çünkü para, para lazım ya. Daha yüksek teklif. Tabii.
28. Kişisel tarzıma tabii ki çok uygun lan. Gönderdik tamir 1'e. Üst galiba bir. Ya Allah hayrına beni bir tane atsanız ya. Arkadaşlar ben de istiyorum ki böyle yüksek modelli fiyatlı arabalar alalım da. Yani birazcık ben de ucuz araba peşinde de koşuyorum. Anladınız mı yani? 300 bin istiyoruz evet. 200 vereyim diyor. 250 olur ama. 40 olur. Yardımcı olmaya çalışıyorum ablacığım sana. Mitçi abi geldi. Bak ben bunu araba satmadan duramıyorum. Gözüm al git hadi al git ya. Abi kusura bakma ya. Daha iyi verdi biliyor musun abi?
Canımı sıkma lan.
Şu Muslera'nın var mı hasarı? Kapılar hasarı. Doğan'ın var mı hasarı? Kapılar hasarı. Gerçekten kaderde gülecekmiş ne zaman ne zaman şarkısı benim için bence yazılmış bir şarkı. Neyse bu araçları tamire verelim. Bu videodan bu kadar olsun. Bu bölümümüzden paramızı 500 bin lira yaptık. 500 bin lira kardeşim. Artı 2 tane de arabamız var. Ben diyorum ki hatta bölümü bitirmeden de şöyle bir şey yapalım. Ofisi büyütelim. 500 bin lira paramız oldu. Çünkü çok fazla zaten yüksek araba bulamıyoruz şu anda. 500 bin liraya ofisi büyütelim kardeşim. Ofis yükseltme. Bakın daha büyük alana. Aa, oğlum bir bakaydık lan daha büyük alan. Allah seni kahretmesin. Ne olacak şimdi? Daha büyük alan. Ha ben buralara araba çekebilecek miyim artık? Ne oldu? Hiçbir şey anlamadım. Yemin ediyorum hiçbir şey anlamadım. Ha yok lan, açıldı geriye geriye açıldı açıldı arkadaşlar. Yanlara açıldı bayağı. Tamam yanlara açıldı, ofis güzel oldu. Ofis daha büyüdü büyüdü. İyi iyi dayıcım hayırlı uğurlu olsun. 9,5 lira param kaldı. Bu ay sana maaş yok dayı, kusura bakma. Bak bak neler yapıyoruz.
Allah aşkına sen kendini deli gibi yaptın ya. Bir git Allah olsun.
Şaka yaptım tabii ki de. Maaş var ya, hemen sen de küsme ha.
Ne gülüyorsun lan?
Dayıyla da aramızı iyi tutalım da bu bölümden bu kadar olsun. Car for Sale serimiz kaldığı yerden tam gaz gelmeye devam edecek. Videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşürüz.